Of yeter camda. Bu ses telefondan da gelmiyor. Neyden geliyor bu ses? Baba, anne, abi. Baba, baba, baba.
Ne oldu kızım?
Sesleri duydun mu? Telefonu kapadım, hala geliyor.
Evet kızım, ben de rüya görüyorum sandım. Bir sesler geliyor böyle. Rüyamda bir şeyler bir şeyler geliyor, korktum.
Bak iyi dinle, sessiz ol.
Dur. Evet evet geliyor. Nereden geliyor?
Annem mi bir şey yapıyor yoksa bücür mü?
Zehra!
Anne, anne.
Zehra! Zehra!
Yine bu bebek gülme sesi nereden geliyor ya? Elif! Elif! Videonun sesini kısar mısın?
Ya şurada biraz uyumuşsun. Bir sesler geliyor, bir sesler geliyor.
Bak ses geliyor.
Elif Sinem geldi, ses geliyor diyor.
Sessiz olun bir.
Evet.
Evet. Kanapenin arkasından. Kanapenin arkasından.
Siz bana şaka mı yapıyorsunuz?
Hayır hayır, kanapenin arkasından geliyor.
Hayır.
Gelin.
Nereden geliyor?
Gel gel gel.
Geç bakayım Elifciğim.
Elif şu taraftan geç ya.
Aa tamam tamam ya, şu bebekten geliyor. Geçen bundan geliyordu ya.
Hayır. Bak pili çıkık. Evet pilini çıkardı.
Ver bakacağım, basacağım buna bir. Evet Murat, bundan gelmiyor ses.
Bunun ben pilini çıkardım.
Ses durdu işte.
Evet geliyor, duydun mu?
Bak yine geliyor sesler ya. Elif Sinem nereden geliyor yine bu ses?
Şurada kanapenin arkasından mı geliyor? Baksana buradan.
Kanepenin arkasına bak sen, koltuğun arkasına. Murat şu kutuların içine bakalım mı? Bu kutuların içinden mi geliyor ses yoksa?
Şuradan mı geliyor ya?
Bak burada 3 tane kutu var. Her yeri arayın, bulmamız lazım bu sesi. Bak hala geliyor.
Aha buradan geliyor, buradan.
Nereden geliyor? Elif anneciğim o televizyon oralardan geliyor. Televizyon mu açık, ekranı mı yoksa kapandı, kırıldı, bir şey oldu ya? Fişini komple mi kapatsak acaba? Dur. Dur dur bir dakika bekle.
Kapatma kızım bir tane.
Şunu komple çıkaralım Murat.
Anne kutunun içinden geliyor.
Evet.
Çıkardım. Kutunun içinden mi geliyor? Aç bakalım kutuyu. Yok annem, onun içine ben senin oyuncaklarını koydum, hamurlarını koydum.
Ya mutfaktan geliyor herhalde. Gel kızım mutfağa gidelim ya.
Murat ses buradan geliyordu. Televizyonun fişini çektim ama hala geliyor ses.
Evet ya.
Burada bir şey mi var? Video seyredeceğimiz bir şey. Burada da yok.
Ya nereden geliyor bu ses ya?
Bak bak.
Ya buldum, şu klimanın içinden geliyor. Oraya saklanmışlar. Olabilir mi?
Yok ya, klimadan gelir mi böyle bir ses?
Dur ben bir tane bakayım.
Böyle bir şey gibi, böyle bebek gülme sesi gibi bir şey. Yok yok <laughs> orası değil.
Belki onun içine girip saklanmışlar.
Bebek gülme sesi.
Ya filmlerde oluyor ya böyle içinden gidiyorlar, yürüyorlar ya böyle. Yürüyerek geziyorlar ya.
Ya Murat korkutma Elif Sinem'i, gel buraya.
Elif'in odasına gidebilir bak burada.
Mutfağa bakalım, mutfakta.
Zehra, Zehra.
Ah telefon var burada.
Zehra.
Ya telefon da kapalı, telefondan da gelmiyor ses.
Ya şuradan çıkarıp da Elif'in odasına yürüyerek böyle sürerek gittiyse.
Gel gel Elif'in odasına bakalım, yürü.
Vallahi ben çok korktum ya.
Hadi o zaman Elif Sinem'in odasına bakalım.
Hadi.
Elif gel. Gel gel gel, Elif'in odasına bakacağız.
Gel. Kesin buradan tırmanıyor bir şey.
Ya yine bir oyuncağın içinden geliyor kesin bu ses ya. Yürü anneciğim, yukarıya çıkıyoruz. Ha asansör, asansörü akıl etmedik hiç. Asansörde mi acaba bir şey var?
Yok.
Bakalım.
Ya burada yok.
Burada da yok. Elif Sinem.
Nereden geliyor bu sesler ya?
Anneciğim bu sesler nereden geliyor? Bak daha da yakınlaştı Murat.
Evet. Evet evet.
Elif daha da yakınlaştı. Dur anneciğim yapma.
Evet içine.
Bekle bakalım.
Dinleyin dinleyin.
Murat çok yakından geliyor.
Evet evet çok yakından geliyor.
Asansörün içinden mi geliyor?
Asansörün üst boşluğundan mı geliyor acaba? Oraya mı saklandılar?
Bilemedim ki. Nereden geliyor bu ses? Çıkalım bakalım.
Murat ses hala yakından geliyor. Aç ışığı, çok karanlık.
Dur dur. Evet.
Aç bakalım, Elif'in odasına bakacağız.
Elif'in odasından geliyor ses. Elif'in odasından.
Geliyor mu Elif'in oda?
Evet.
Elif'in odasından geliyor ses. Bulduk, sesin kaynağını bulduk.
Kesin. Kesin buradan geliyor.
Bir dakika bir dakika. Aa, burada oyuncaklar var Murat. Şunların içinden mi geliyor ses yoksa böyle? Elif bunlar da ötmeli bir oyuncak falan mı bu?
Hayır, bunların hepsi ötme ses.
Ha, bunlara sarılıp uyuyorsun. Zaten uyutmaz seni ses olsa değil mi? Murat çok yakında ses. Ses çok yakında, bulacağız.
Ya kesin var ya.
Buranın hali ne Elif? Yoksa bu mikrofonda mı? Elif Sinem müzik çalar falan mı açtı? Bunun öyle bir özelliği vardı.
Yok.
Ses topu da Kayseri'de, oradan da gelmiyor ses. Aa, Murat burada yok. Yürü yürü gidiyoruz. Ama bu odadan geliyor. Murat banyoya bakar mısın? Bak bakalım banyoya. Babanı korkutacağız.
Yok. Ya beni korkuttunuz ya. Ben zaten korkuyorum. Kulağımın içinden geliyor sanıyorum.
Dur dur bakalım gel.
Allah Allah.
Ses durdu ses.
Siz burada kalın, ses de burada kalsın.
Bir dakika Murat ya, yine korktun kaçıyorsun ha. Gel şu köşeye bak gel. Murat bıraksana. Çantanın içine falan baksana bir tane.
Ben bakmam oralara.
Bundan mı geliyor? Bir dakika bakayım.
Bundan geliyor kesin. Şu bücürden geliyor.
Bundan gelmiyor. Nerede Bücür?
Bücürden geliyor. Bu buraya gelmiş yatmış görmüyorum ya.
Ama Bücür öyle gülemez ki Bücür.
Allah Allah.
Elif kapat bakayım anneciğim şunun sesini. Ay Bücür'ün en sevdiği oyuncak. Yok Murat ses ondan da gelmiyor.
Bak geç.
Bak baloncuklardan korktu bu sefer kuzucum.
Bücür.
Yok Murat ondan da gelmiyor ses.
Yukarı kattan mı geliyor? Hadi yukarı kata çık.
Yok yok yok. Yok aşağı inelim bence ya. Bak bak ses gene burada. Yakında gene. Yok. Murat sen cebinde telefon falan mı var?
Ya.
Beni mi korkutuyorsun?
Yok ya.
Anneciğim yok.
Baloncuk.
Baloncuk baloncuğun peşine koşuyor ya. Yemin ediyorum evin kedisi sensin sen.
Nerede?
Hadi gel. Bücür. Bücür gel. Bücür de baloncukları yalıyor.
Hadi geç.
Hadi gel aşağı inelim. Siz asansörle gidin, ben sesi takip edeceğim.
Geç geç. Yok ben nasıl söyle gideceğim ben evde.
Sen asansörle şimdi şöyle yapacağız Murat.
Ben -1'e gidiyorum.
Tamam Elif tek gitsin. Biz buradan yürüyerek gidelim. Tamam mı? Gel Elif Sinem sen git anneciğim.
Tamam.
Gel bakalım Murat.
Geç sen öncen geç. Önden sen.
Bak ses gitti Murat.
Geç.
Ses gitti.
Evet. Ses yok şu anda.
Arkadaşlar ses yok.
Evet.
Ses.
Burada ses yok yenge.
Ses burada çok yakın diyor Elif.
Asansörde çok yakın diyor ya.
Arkadaşlar Elif Sinem sesleniyor. Anne burada. Dur anneciğim bekle beni.
Seni kurtarıyorum kızım, dur kurtarıyorum.
Murat. Asansörde mi aşağı ineceğiz, koş.
Çabuk çabuk kurtarayım hemen Elif'i.
Nereden çok geliyor ses?
Asansörde.
Asansöre baktık annem.
Çok korktum.
Orada tek başınayken ses geldi mi? Bize gelmedi. Anneciğim korkma gel gel. Gel gel yukarı çıkalım gel. Allah Allah yine nereden geliyor bu ses? Bak yine geliyor Murat, duyuyor musun?
Evet bayağı bir ses geldi.
Gel çıkalım gel.
Ya bakalım.
Asansör tek başına bindin ondan korkuyorsun annem.
Şöyle yapsam olur mu? Bu sesi için ben sizi dışarıya çıkartsam ben evde rahat rahat oturayım.
Yukarı çıkalım hadi.
Siz içeri girin.
Babam bizi dışarı atacak, farkında mısın Elif?
Hadi Elif.
Biz ne yapalım biliyor musun?
Sesten bıktım.
Baban dışarı atalım bakalım ses kesilecek mi? Belki babandan geliyordur bu ses Elif. Gel gel. Elif. Ne dersin Elif, baban dışarı çıkaralım mı?
Yok ben çıkmam dışarı.
Hayır.
Şimdi asansöre sen tek bin bakalım gerçekten ses gelecek mi?
Yok dışarı bıraksam. Bücürle beraber bindim ben. Bücürle korkmam.
Tamam sen Bücür'le beraber kapatıyoruz. Kapan. Bekle Elif Sinem.
Ses yine burada.
Ses yok, ses yok burada.
Yukarıya çık bakayım.
Çıkıyorum.
Elif. Bak bak bak, baban çıkarıyor sesleri, gördün mü? Ben sana dedim. Bak baban çıktı. Çıktığına göre. Ses burada. Ya kim ne yapıyor? Çıksın ortaya. Murat ses burada. Orada ses var mı?
Burada ses yok.
Gel o zaman gel.
Demek ki ses sizin yanınızda.
Elif anneciğim okut gel ya, ben bir fikrim var gel. Gel, ses bizim yanımızda ama ben bir dışarı bakacağım. Bücürü tut.
Oradan bakma, oradan bakma. Şuradan bak gel.
Elif gel.
Oradan bakma, oradan bakma gel.
Bücürü tut bücürü. Oradan bakma.
Gel gel buradan bakma.
Oradan bakalım. Bücür kaçar yoksa. Bücür kaçma sakın. Elif bücürü tut, biz babanla dışarı bakacağız.
Ben de geleceğim.
Tamam gel birlikte bakalım o zaman.
Bücür sen dur oğlum, tamam mı?
Bak ses çok yakında Murat, duyuyor musun?
Evet ya, ses burada. Ya bir git ya. Ses senden mi geliyor, ne geliyor Allah Allah.
Ne yapıyorsun Murat, Allah Allah.
Korktum ya.
Kızın elinde oyuncak yok ki, ötekinde oyuncak vardı, şundan geliyordu. Dışarıdan mı geliyormuş ses?
Evet.
Bücür.
Dur ya, bücür kaçacak gel.
Gel hadi.
Yak bakalım ışığı.
Git.
Kalk anneciğim kalk, bahçeye bakacağız.
Gel anne.
Geç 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 geç.
Aa bu sandalyeler yerinden oynamış.
Aa.
Elif. Ay hava çok güzel. Burada mı otursak? Bak ses de kesildi, ne dersin?
Hayır var.
Ha nerede kızım, ses kesildi işte, gel.
Havuza basacağım.
Murat ses geri geliyor.
Ben jelibonun yanına gittim.
Gel bakalım Murat, tek başına git de baksana sen oralara. Tek başına git, tek başına.
Jelibon, jelibon. Anne jelibon.
Tek başına git.
Burada ses yok, ses yok.
Orada ses azaldı mı? Ama burada çok yakında bu ses.
Jelibon. Ben havuza gidip
Dur bakayım, ikisi uzaklaşsın bakalım ses nereden geliyor anlayacağız. Bak Elif uzaklaştı. Ses gitti. Ses uzaklaştı. Jelibon dur, ne yapıyorsun Jelibon? Jelibon da kendini bana sevdirecek. Bak ya yaptığına bakın arkadaşlar. Jelibon senden mi geliyor bu ses yoksa? Elif gelin. Gelin ben buldum buldum. Siz gidince ses de gitti, gelin. Elif ses var mı orada?
Yok burada ses yok.
Var, çok var.
Çok var diyor. O zaman kesin Elif'te bir şey var.
Ben
Geçin bakalım şuraya.
Elif gelmesin o zaman. Ben içeriye gidiyorum, siz dışarıda kalın.
Murat dur dur, kaçma, içeriye gitme dur. Gel bakalım anneciğim. Bak ses geldi. Buldum buldum.
Ses Elif'in üzerinde mi?
Jelibon.
Elif Sinem otur bakayım şuraya anneciğim.
Buraya oturayım.
Dön bana dön.
Döndüm.
Şimdi Elif'ciğim oyuncak nerede, çıkar bakayım.
Ne oyuncağı?
Sen sakladığın oyuncak nerede, onu çıkar.
Elif dur. Buraya kalk, çıkar, kalk, kalk, ayağa kalk, ayağa.
Kız dur dur, jelibon sana sarılıyor.
Ayağa kalk lan. Ayağa kalk bakayım, ayağa.
Hayır.
Ya bunun cebi falan da yok.
Ayağa mı kalk?
Pijamasında cep falan da yok. Murat nereye sakladı?
Dur bakayım, her tarafa bak.
Telefonu da içeride.
Ya buradan geliyor herhalde ya. Şundan geliyor herhalde ya.
Bir dakika ver bakayım. Bu ne?
Al. Bundan geliyor.
Murat bir civcivden bu ses gelir mi? Bu nasıl bir şey? Kızım sen bunu nereden aldın?
Arkadaşım hediye etti.
Ses ondan geliyor değil mi?
Bundan geliyor da niye cik cik sesi gelmiyor ya?
Ya kaldır at, at şu tarafa ya. At gitsin ya.
Elif Sinem cik cik sesi geleceğine ne kadar enteresan bir ses geliyor böyle korkunç bebek gülmesi gibi.
Ya.
At ya kurtulak ya.
At bakalım.
Ha, bak ses kesildi.
Şimdi eve gidelim.
İçeriye geç, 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 geç.
Geç geç geç. Bak Bücür de kaçtı gidiyor, görüyor musun?
Her tarafını şöyle çırpayım da o ses gitsin.
Murat ses gitti bak.
Geç.
Ses gitti.
Çabuk.
Ay Murat burada otursak ya, hava çok güzel mis gibi.
Geç Zehra geç. Ses gitti ya, kurtulduk ya.
Elif. Bakalım ses gitti mi?
Kızım sen niye aldın? Arkadaşın o sana tokayı niye verdiği belli oldu, gördün mü?
Hediye etmiş doğum günümde.
Sen hiç mi fark etmedin onun böyle öttüğünü falan? Böyle sesler çıkardığını.
Yok anne, ben de ilk defa taktım. Böyle oynadım birazcık.
Murat tamam gel. Bak ses kesildi. Ses gitti.
Ey ya kurtulduk ya.
İyi bari kurtulduk.
Ya bu ses nereden geliyor, korktum ya. Ya ben korkuyorum, böyle şeyler ben siz yapın ya. Ben gideyim, siz kendiniz yapın.
Ya Elif kesin onu nereden almıştır biliyor musun? Parti malzemesi olan yerden almış belli ki.
Evet.
Cadılar şeyine özel, bayramına özel bir toka.
Kesin kesin bu var ya.
Arkadaşı hediye etmiş.
Hep böylesine.
Neyse ses gitti, kurtulduk. Hadi televizyon açalım.
Hadi hediye.
Hadi televizyon açalım. Murat şey açıyorsun. Korkunç Bebek Chucky.
Yok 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 yok.
Tamam tamam, hadi güzel bir şey açıp izleyelim. Elif Elif Elif. Anneciğim sesleri duyuyor musun?
Dur anne, telefona dalmışım.
Bak bak dinle, sesi dinle. Elif telefonu açar mısın? Telefondan mı geliyor o ses? Aa, yine telefondan değil. Anneciğim duyuyor musun? Gizemli sihirli bir ses. Çok güzel bir ses geliyor.
Evet.
Aa, bak şimdi dinle. Ne oldu Elif?
Telefonumun şarjı bitti anne.
Tamam neyse ben hemen babana seslenip geliyorum, tamam mı? Murat.
O benim odamdaki zehirli ses. Vakti geldi. Gitme zamanı.
Bücür, Bücür de o sese gidiyor. Bücür duyuyor musun sesleri? Sihirli bir ses. Aa dur. Babiş nerede? Dur Murat. Murat neredesin? Murat neredesin?
Ne oldu ya?
Sesi duyuyor musun?
Evet evet, bir ses var evet.
Böyle sihirli bir ses sanki, böyle nasıl diyeyim, film gibi, efekt gibi.
Ne Evet.
Bak bak.
Nereden geliyor?
Bücür de oraya gitti. Bücür.
Ses oradan mı geliyor yoksa?
Ses oradan mı geliyor yoksa? Yok ya oradan gelmiyor Elif. Elif aşağıda. Gel buraya gel. Elif niye odanın kapısını kilitlemiş ki? Neyse gel hadi gel. Aşağı inelim. Bu sesi bulmamız lazım. Elif aşağıda bekliyor, yürü.
Elif!
Elif. Ne kadar güzel bir ses. Murat bu sefer bebek ağlaması değil, farkında mısın?
Evet evet, değişik bir ses bu ya.
Bak dinle.
Evet.
Böyle sanki bir anda ışıklar yanacak, böyle ışık parlayacak böyle bir anda. Böyle bir şey çıkacak, peri çıkacak gibi. Bir dakika ya. Elif nereye gitti? Elif. Murat telefonu da buraya bırakmış. Elif yok. Murat sesi bulalım ilk önce. Dur Elif Sinem nerede bilmiyorum ama önce sesi bulalım.
Ses nereden geliyor?
Elif galiba sesi arıyor. Gel bakalım Murat, dışarıdan mı geliyor acaba ses? Murat dışarı bakalım hadi gel. Elif Sinem de sesi arıyor galiba. Geç bakalım. Aa burada bir kedi var. Yok ya bu kedi sesi değil.
Evet bu yok, bu değil.
Dur bakalım bir tane. Nereden geliyor bu ses? Acaba Murat birileri falan mı açtı bu sesi? Ne bileyim komşumuz falan projektörden şey mi, film falan mı seyrediyor?
Bilmiyorum ki ya.
Bakalım. Yok Murat kimseler yok. Bak ses de uzaklaştı, gördün mü?
Bu ses nereden geliyor?
Tekrar içeriye gireceğiz. Ses evden geliyor. Bizim evden geliyor. Hadi gidelim gel. Gel Bücür, dur Bücür. Murat. Bir dakika ya. Tabii tabii. Murat gel gel. Elif Sinem. Egemen Egemen. Egemen film seyrediyordu.
Buradan mı geliyor acaba?
Evet oradan geliyor galiba. Dur bakayım.
Vakti geldi, vakti geldi, vakti geldi. Şimdi periye dönüşme zamanı. Senden ses geliyordu, pardon.
Murat sen Egemen'in odasına git, bir tane Egemen'e bak, ses oradan mı geliyor? Ben de aşağı bakacağım, tamam mı?
Tamam olur.
Dur önce dış kapıdan mı baksam acaba? Hadi sen bir tane bak da gel. Nereden geliyor bu ses? Nereden geliyor? Burası da karanlık. Burada da bir ses falan yok. Nereden geliyor bu ses? Murat!
Buradan da duyamadım. Elif'in odasından geliyor gibi geldi ya bana ses.
Elif'in odası mı? Bücür de orayı göstermişti. Dur geliyorum yanına hemen. Aşağıda inmedim ama galiba ses burada yakınlaşıyor değil mi?
Evet evet, şurada yakınlaşıyor ya.
Dinle bakayım Murat.
Evet evet, buradan geliyor gibi.
Gerçekten mi ses buradan geliyor?
Bir yandan gireyim böyle, korkuyor mu?
Yok bir anda girme, dur ben de dinleyeceğim. Baksana ses buradan geliyor. Elif Sinem film seyrediyor o zaman ya.
Evet evet.
1, 2, 3 deyince açacaksın, tamam mı? 1, 2, 3. Aç bakalım. Elif!
Eyvah, yakalandım.
Elif sen bir periye dönüşmüşsün anneciğim.
Evet.
Elini aç bakalım, sana bir hediyem var.
Açtım bakalım.
Hokus pokus abrakadabra.
Aa Murat! Bak bana hediye getirdi bu peri.
Aa. Ben de hediye istiyorum ya. Bana da hediye ya.
Hadi aşağı inelim gel. Murat hadi bu periyi alalım, aşağı inelim.
Hadi gel Peri.
Yürü bakalım peri yürü. Ay Elif çok güzel bir peri olmuş Murat.
Peri çok güzel olmuş ya. Evet.
Şunun güzelliğine bakar mısın? Elif şöyle bir gel bakayım gel. Bücür bücür bize işaret etti senin odanı ya. Dön bakayım şöyle bir görelim seni.
Ya kanatlar nasıl oynuyor bunun ya?
Şuna bak, sen uçabiliyor musun?
Ayakkabımı giyelim bakalım.
Perinin ayakkabısı var mı? Bakalım bakalım. Bu perinin ayakkabısı yok.
Hadi giyelim. 3, 2, 1.
Ha, çok güzel. Ben de istiyorum bu ayakkabıdan.
Evet.
Seninki içeride.
Bana da mı hazırladın?
Evet ama seninki topuklu.
Benimki topuklu mu? Ay teşekkür ederim Peri. Hadi içeriye gidelim. Hadi aşağı inelim yürü. Ay şu kanatlara bak.
Canım bücürüm.
Murat bu peri sence uçabiliyor mudur? Elif sakın uçup gitme anneciğim, tamam mı?
Evet uçuyor ya.
Ben Elif'in bu haline bayıldım.
Kanatları var çünkü bunun.
Şuna bak. Hareket ediyor. Bücür'ün bakışına bak, şaşkın şaşkın. Bücür sen de ister misin? Bir dilek hakkın da senin olsun.
Anne, bak şimdi sessizini açayım mı?
Söyle bakalım. Aç bakalım.
Sadece.
Aa Murat sihir sesi değişti.
Aa. Evet çok güzelmiş bu.
Hadi gel bakalım güzel peri. Şuna bak, ben bir perinin annesi oldum. Ama ben de peri olmak istiyorum o zaman. Böyle bir şey mümkün mü? Elif sen nasıl oldun?
Maalesef.
Nasıl periye dönüştün? Kim seni periye dönüştürdü?
Tabii ki de bücür.
Bücür mü? Bücür'ün mü sihirli güçleri var?
Evet.
Yok ya zannetmiyorum. Bu zamana kadar niye göstermemiş sihirli güçlerini bize?
Biri beni periye dönüştürdü ama söylemiyorum.
Aa söylemiyor Murat. Söylese ne olur sanki ya.
Şimdi dönüştürdü.
Ama buluştuğumuz biri.
Ama peri filmlerinde ben gördüm. Anne peri oluyordu, kızı da peri oluyordu. Ben niye peri değilim?
Anne, ama bir tanıştığımız biri beni yaptı, onu söylemiyorum.
İyi tamam o zaman. Dön bakayım arkanı, kanatların falan gerçek mi ya? Baksana Murat.
Evet.
Gerçek gibi, Winx Club gibi oldu bu kız ya.
Elbisesi falan şahane.
Normal dümdüz dursana, kanatlar nasıl kapanıyor bak şimdi.
Bakayım. Bak bak, gördün mü Murat?
Gelsene kızım.
Gerçek kanat bu.
Uçuyor ya resmen ya.
Ay dokunabilir miyim? Dur. Ay Murat.
Hayır, dokunursan bozulur.
Yok ya çok güzel. Yok tamam bozulmasın, kanatlarına hiçbir şey olmasın. Murat rengi falan şahane. Elif'in gözleri gibi
Evet.
Babamın
masmavi.
Çok güzel olmuş kızım.
hediyesi Kayseri'deki evde.
Murat sen ne istedin?
Bilmiyorum, bana herhalde bir araba gelir artık şöyle siyah.
Sen araba mı istedin?
Yani öyle bir şey istedim ben.
Peki bu perinin arabaya sence sihirli gücü yetecek mi?
Ya bu Kayseri'de.
Kayseri'ye gidince görürsünüz.
Şaka yapıyorsunuz değil mi?
Evet. Yok, Kayseri'de var.
Tabii ki de hayır.
Tamam gidince görürüz Peri, oraya da geleceksin o zaman, tamam mı?
Her zamanki gibi.
Peki nasıl böyle periye dönüştü bilmiyorum ama söyle.
Ya şöyle şey istiyorum yalnız. Elif arabada şöyle yuvarlaklar olsun 4 tane, tamam mı? Böyle bir araba istiyorum ben.
Oo, pahalı bir araba istiyor ya. Perinin ona gücü yetmez.
Onu zaten hazırladım bile.
Hazırlamış bile.
Tamam.
Ya çok güzel, teşekkür ederim Periciğim.
Benim içimde bu peri şimdi kaybolup gidecek, başka isteğimiz.
Ya yok yok gitmesin Elif, bir yere gitme sakın. Yarın balon var anneciğim, nereye gidiyorsun?
Evet.
Baloya hazırlanmaya gidiyorum ben çünkü bir.
Elif sakın gitme. Peri gitme. Eyvah gitti.
Ya gitti, nereye gitti Elif ya?
Nereye gitti bu kız ya? Ay Bücür de burada.
Ya Bücür.
Bücür sen mi verdin buna sihirli güçleri? Bak Elif öyle söyledi.
Peri kayboldu ya.
Bana doğruyu söyle Bücür. Murat odasına çıkıp bakalım mı? Odasında mı acaba?
Hadi bakalım ya.
Yürü gidip bakalım hadi.
Oh, eski halime döndüm. Annem babam gelecek birazdan. Bunu nereye koymam lazım? Buraya. Oh, bir daha ses çıkarma.
Elif'in odasına bakacağız. Yürü bakalım Elif orada mı?
Koş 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 koş.
Elif!
Elif!
Ses de kesildi. Murat kapı yine kapalı. Aç bakalım.
Elif burada.
Elif?
Ne oldu anne?
Sen biraz önce periye dönüşmüştün. Nasıl
Evet.
Ne perisi ya?
düzeldin geri? Elif lütfen.
Anne ne perisi?
Evet, Peri'ye dönüşmüştü.
Periye dönüşmüştün ya.
Anne ne perisi diyorum.
Bir dakika, bir dakika. Bu ayakkabılar.
Ha, ayakkabı kalmış. Evet, Peri'nin ayakkabıları.
Gördün mü? Bir dakika.
Lavabosu, Peri'nin lavabosu.
Evet, Peri'nin labubusu ve Peri'nin ayakkabıları bunlar. Elif Sinem bizden bir şey saklıyor. Murat odada bir şey saklıyor. Gel bulacağız.
Evet, çok güzel.
Sen kesin bir şey saklıyorsun.
Ne saklaması ya?
Bakalım Murat nereden oldu?
Evet, elbise, Peri'nin elbisesi.
Bu elbise?
Kanatları yok sadece.
Elif sen nasıl dönüştün? Çabuk onun formülünü bize ver. Murat formülünü bulalım.
Vermeyeceğim.
Tamam çekil bakayım sen oradan.
Onu bana biri verdi.
Formülünü bulalım. Bunlar boya kalemleri. Bakalım burada mı?
Bence neyi biliyor musun o?
Burada da yok. Murat çekmecede de yok. Şu kutuların içine bak. Kesin bir yere sakladı Elif Sinem. Peki burada mı?
Yok ya.
Burada da yok. Elif nereye sakladın? Çabuk söyle.
Allah Allah, nerede bu ya?
Burada da yok. Elif söyler misin?
Bir söyler misin?
Murat bir şey aldı kaçıyor.
Bu benim ama asla vermeyeceğim.
Evet, gel buraya. Buraya gel.
Eyvah aldı kaçtı gitti.
Evet.
Çünkü bunu bana biri verdi ve vermeyeceğim.
Galiba peri tozu. Peri tozu Murat, peri tozu gördün mü?
Evet, koş koş koş.
Ya Elif lütfen beni de dönüştür periye.
Elif bizi dönüştür Elif, çabuk.
Elif. Ya bizi de dönüştür ya.